Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
La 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 dürüm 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 tantuni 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 dürüm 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 tantuni dürüm.
Ee, ufaklık kulağıma doğru bağırma.
<laughs> Dürüm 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 dürüm.
Yusuf! Yusuf! Sessiz olur musun arkadaşım? Sessiz olur musun lütfen?
Ama çok mutluyum Murat, nasıl sessiz olayım? Keşkül gibiyim. <laughs>
Bak şimdi, bak şimdi.
Ne?
Hüsnü amca, Hüsnü amca bir ses geliyor.
Ne? Ses mi? E, kemer mi açıldı?
<laughs> Hayır hayır Sakine Hanım, sakin ol. Her şey yolunda. Öyle değil mi Zekai?
Tabii ki Hüsnü amca.
Neler oluyor? Bir gariplik var. Evet, Murat ufaklığı tıslayınca Hüsnü amca lastiğin patladığını sanmalıydı.
<laughs> Lastik patlaması mı? Yok artık, daha neler. Zekai, sen anlatmak ister misin?
Evet. Dinleyin burayı. Uzun süren çalışmalar sonucunda Hüsnü amca ile muhteşem bir proje geliştirdik.
Geliştirdik.
Çelik lastik.
Ha? <laughs> Keşke çilek lastik olsaymış. <laughs>
Çilekten lastik mi olur ufaklık? He.
Olmaz ama çelikten olur. Lastik patlama derdine son. Yeni icadım sadece bir düğmeye basarak lastikleri çeliğe çeviriyor.
Vay! Zekai, muhteşem bir icat bu.
<laughs> Evet. Deneyelim mi Hüsnü amca?
Deneyelim Zekai. Hop.
Ne oldu? Ne bu ses?
<laughs> Bu ses huzurun sesi. Artık lastikler hiçbir zaman... E, C, E, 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 ay, Ne oluyor? Aman!
Niye bu kadar sallanıyoruz?
Ne oluyor Zekai?
İptal, iptal. Hüsnü amca iptal etmelisin. Bir terslik var, çabuk iptal et.
Tamam, tamam. Niye böyle oldu Zekai?
Bilmiyorum ki Hüsnü amca.
Ufaklıklar, bu sallantı, midem hiç iyi değilim.
Projeyi gözden geçirmem gerekecek. Bana bir kalite kontrol uzmanı lazım. Var mı tanıdığı olan?
Ha? Kalite kontrol uzmanı ne ki Zekai?
Bir meslek. Ürünlerin ne kadar kaliteli olduğunu kontrol eder.
Ee, çok iyiymiş. Başka ne meslek var böyle?
Ben çok kötü oldum ufaklıklar.
Ee, ay şey dur. Ee, başka şeyler düşünmeye çalış. Belki midenin bulantısını unutursun.
Şebnem, aklıma çok iyi bir oyun geldi. K harfiyle başlayan meslekleri sayalım.
Keşkül uzmanı. <laughs>
Beklesene Yusuf. Sıra sende değil.
Ben başlıyorum, ben başlıyorum. Geçenlerde trenle çok güzel bir gezi yapmıştık. O yüzden kondüktör diyorum.
Hı?
Kondüktörü bilen yok mu?
Hı hı.
O zaman bu bugünün kelimesi. Hadi Sakine abla. Da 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 da.
Kondüktör mü? Nedir nedir? Trenleri süren midir? Hayır, tren sürmez onlar. Biletlere bakarlar, vagonlarda yolculara hep yardımcı olurlar.
İşte bu çok havalı.
Bence de çok havalı. Kondüktör, kondüktör, trende bir görevli. Bir meslektir kondüktörlük, vagondur onun yeri. Kondüktör, kondüktör, trende bir görevli. Dolaşır vagonları, karşılar yolcuları.
Anladın mı Arif neymiş kondüktör?
Hı hı, anladım.
Ben çok kötü oldum.
Hayır hayır iyisin. Sıra bendeyken kötü olma. K harfiyle meslek.
Keşkül uzmanı deme. Onu ben söyleyeceğim.
Keşkül uzmanı diye meslek mi olur Yusuf?
Hmm.